Merhabalar arkadaşlar, yine Enerjiyiz ve Kınalıada'dayız. Kınalıada'yı biz çok seviyoruz biliyorsunuz. Ee, sizi de bekleriz. Orada da bir evimiz var ve havanın güzelliğini fırsat bilip buraya geldik. Şimdi bu haftaki konumuz geçen hafta duyurduğum üzere evlilikte uyum konusunu ele alacağız. Şimdi uyumlu bir evlilik için sevgi ve fiziksel bütünleşmenin yanı sıra çiftin ortak kararlarla ortak çözümlere gitmesi gerekmektedir. Uyumlu bir evlilik için. Şimdi evlilikte uyumu neler etkiler? İsterseniz buna bakalım. Eşler arası iletişim olmazsa olmaz. İletişim hemen hemen her hafta iletişimden bahsediyoruz. Tabii ki doğru iletişimden. Sevgi, ilgi ve e, bunların tezahür biçimi, yani gösterilme şekli. E, ortak değerler ve hedefler, ortak hedefler. Cinsel yaşamla ilgili beklentiler ve bunların birbirine denk olması. Problemlerin ele alınış ve çözüm şekli, çözüm süresi. İşte biliyorsunuz bazı insanlar acelecidir, bazı insanlar daha yavaş karar verirler çözümler hakkında. İşte uyumlu eşlerin uyumlu olması e, tabii ki evliliğinde uyumlu olmasını getiriyor. Karşılıklı güven olmazsa olmaz arkadaşlar. Ev içi, ev dışı kararların alınması ve bu ev içi, ev dışı kararlarla ilgili sorumluluk paylaşımı. Ortak zevkler, mizah ve espri anlayışı. İşte bakıyorsunuz eşlerden bir tanesi çok ciddi, diğeri de e, her dakika bir espri e, üretebiliyor. Ama işte orada farklılık oluyor. Yani herkesin espri üretmesi beklenmez ama en azından işte eşin esprisini çok da komik olmasa bile ne yapılır? Beğenildiğini belli etmek için gülünür. Öyle değil mi? Yakın akrabalarla ilişkiler. Eşler arası uyum için olmazsa olmazlar vardır. Şimdi etkileyenleri gördük, bir de olmazsa olmaz. Bunlar doğru eş seçimi öncelikle. Yani evlenenler için artık yapacak bir şey yok. Ama eğer beni e, henüz evlenmemiş, evlilik arifesinde olan e, çiftler seyrediyorsa, dinliyorsa, arkadaşlar uyumlu evliliğin en önemli şartı doğru eş seçimidir. İkincisi farklılıkları saygı. Şimdi başlangıçta farklılıklar görülür ama ne olur ki değiştiririm denir. Değişmez kimse. İşte kültürel, sosyoekonomik, eğitim, yaş, Çeşitli farklılıklar, eğer bunlara saygı gösterecekseniz o kişiyle birlik, beraberlik kurmalısınız. Eşler arası empati, empatiyi anlatmıştım, kısa kısa bahsedeceğim gene bunlardan. Ve tabii ki sadakat. Yani işte eşler arası sadakat olmazsa olmaz. E, kaliteli iletişim kadar gerekli bir unsur uyumlu evlilik için. Şimdi doğru eş seçimi dedik. Doğru eş seçimi, evlenecek birey öncelikle eşini seçmeden önce kendini iyi tanımalıdır. Hayattan beklentilerini, neler istediklerini, ne gibi bir insanla ömrünü geçirmek istediğini iyi tespit etmelidir. Beklentilerini doğru tespit edemeyeceğini düşünüyorsa mutlaka bir ilişki ve evlilik danışmanına başvurup e, onunla birlikte e, duygularını, düşüncelerini gözden geçirmesinde fayda vardır. Peki evlilik kararı alırken nelere bakılmalıdır? Duygu ve düşünceler, hedefler, işte dünya görüşü, bunlara bakılmalıdır. Fiziksel ve düşünsel özelliklere bakılmalıdır eş adayında, alışkanlıklarına bakılmalıdır. Mesleki ve maddi durumuna tabii ki bakılmalıdır. Ekonomi de önemli. Bunun dışında eğitim durumu ve yetişme ortamına bakılmalıdır. Hani diyoruz ya, şartlar paralel olmalıdır. Ya farklılıklara saygı duyulacak, buna uygun hareket edilecek ya da başlangıçta işte denk evlilikler yapılacak. Şimdi ikincisi daha kolay. Şimdi evlilik kararı alınırken bir takım yanlışlar yapılmaktadır. İsterseniz bunlara da bakalım. Bir kere evlilik kararı alırken eğer işte aile veya toplum baskısına göre karar alıyorsanız en büyük yanlışı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaşayacak olan sizsiniz. Aileniz yaşamayacak ya da arkadaşlarınız, çevreniz o kişiyle yaşamayacak. Siz yaşayacaksınız. Onun için onlardan etkilenerek karar almamalısınız. Eş adayını iyi tanımadan kafanızda bir sembol belirleyip onunla e, birleştirmeyin, özde, özdeşleştirmeyin. E, o evleneceğiniz kişi evlendikten sonra, aynı eve girdikten sonra bir de bakacaksınız çok farklı bir kişi. Sizin kafanızda düşündüğünüz bir kişi değil. Onun için iyi tanımalısınız. E, yalnız kalma korkusuyla acele karar verenler oluyor. Mesela işte aman yalnız kalmayayım, evde bir ev arkadaş. Hayır. Evlilik böyle bir şey değil. Ev arkadaşınızı ayırabilirsiniz ama evlilikte eşiniz ömür boyu, bir de çocuğunuz oluyorsa hele.
Ya da ortam değişikliği, işte aşırı baskıdan, ailenin aşırı baskısından sıkılmış, aman şu ortamı bir değiştireyim diye karar almak. İşte bir de biliyorsunuz özellikle Türk toplumunda neslini devam ettirme. Her toplumda var tabii, bizde biraz daha fazla neslini devam ettirme endişesiyle evlenme. Yani tam manasıyla tanımadan, sevmeden evlenmeler. Bunlar yol kazaları. Yani evlilik yapılırken yapılan yanlışlar. E, şimdi farklılıklara saygı demiştik. Hani olmazsa olmazlar arasında. Uzmanlar araştırma yapmışlar. Ortak özellikleri fazla olan çiftlerin daha mutlu, daha uyumlu evlilikler yaptıklarını tespit etmişler. Bununla birlikte tabii ki eşlerin her konuda e, aynı düşünmesi, paralel düşünmesi mümkün değildir. Ama ne olur? Ruhsal dengesi yerinde, özgüveni olan e, ve kendisiyle barışık kişiler ne yapar? Bu eşiyle olan çeşitli işte kültürel, sosyoekonomik, eğitim, e, çeşitli farklılıklara saygı gösterir ve e, onu da fikirlerinde önemser. Kendi fikirleri öyle olmamış olsa bile. Eşe ve evliliğe saygılı olur. Yani işte farklılıklara saygı olan, saygılı olan kişi eşine ve evliliğe saygılı olur. Eşe ve evliliğe saygı, hani danışman görüşü, bu benim görüşüm tabii, birçok danışmanın da görüşüdür eminim. Eşe ve evliliğe saygı toplum ve aile yaşamı açısından nedir? En önemli kavramlardan biridir. Yani bu da açıkçası olmazsa olmaz diyebiliriz. Şimdi kaliteli iletişim, iletişim dedik. Kaliteli iletişim. Kaliteli iletişimden ne anlıyorsunuz? Bir kere kaliteli iletişimin temel şartı kaliteli dinlemektir. Yani dikkatle dinlemektir arkadaşlar. İşte günde eşinize ne kadar vakit ayırıyorsanız onu dikkatle ve kaliteli eleştirmeden sonuna kadar dinlemelisiniz. Kaliteli iletişimi üçe ayırmak mümkündür. Bir tanesi görsel e, iletişim nedir? E, konuşma, e, özür dilerim, jest, mimik, e, beden dili, bunlar görsel işitmedir, e, görsel e, dinlemedir. Bir de işitsel dinleme, kulak yoluyla nedir? Onun ses tonunu algılarız, konuşma biçimini algılarız. Bu da işitsel iletişimdir. E, dokunsal iletişimde işte eşin elini tutmak, işte e, nedir? Omuzuna elini atmak, öpmek, e, sokulmak, bunlar da nedir? E, dokunsal iletişimdir.
Şimdi de iletişim kazalarından bahsedelim hazır yeri gelmişken. Ben dili sen dili artık çok sık beni sürekli takip eden e, takipçilerim bilir. Ben dili asla kullanılmamalı, özür diliyorum, sen dili asla kullanılmamalı, ben dili kullanılmalı demiştik. Şimdi bunu anlayamayan bazı takipçilerim ben bencil değilim, ben dili. Şu şekilde, yani sen şöylesin, sen böylesin dediğiniz zaman suçlama oluyor ve karşı tarafta ne oluyor? Gardını alıyor ve savunmaya geçiyor. Halbuki ben dilinde sizi seven kişiye sizin sıkıntılarınızı anlatıyorsunuz. İşte diyorsunuz ki sen böyle yaptığın zaman değil de bana bu şekilde davranıldığında ben kendimi kötü hissediyorum. Bu ben dili. O zaman e, sanki bu olayı başkası yapmış gibi eşiniz de size yardıma hazır oluyor. Suçlanmamış oluyor açıkçası. Devamlı fazlasını istemek, eşinizin verdiğiyle yetinmemek, devamlı ondan daha fazlasını beklemek, istemek. Eşi suçlarken o suçlamalara yol açan kendi eksiklerinizi görme, görmezden gelmek, görmemek. Her tartışmada boşanmayla, ayrılmayla tehdit etmek. Yatak ayırmayla, e, cinsel e, likten mahrum etmeyle tehdit etmek. Bunlar kesinlikle iletişim kazaları. Bunları zaten paylaşıyorum her günde, e, hızlı bir şekilde söylüyorum ama bakarsınız paylaşımlarıma da. Şimdi eşler arası empati. Empati bildiğiniz üzere neydi? Siz karşınızdaki gibi düşünmeniz mümkün değil. Ama tanıdığınız, sevdiğiniz kişinin artık karakterini biliyorsunuz. Kısa süreliğine, birkaç dakikalığına onun kimliğine geçip onun o olay ve davranış karşısında ne düşüneceğini, ne hissedeceğini ya da sizden neleri bekleyeceğini o birkaç dakikada çözüp buna paralel davranmak, en azından onu kızdırmamak, sonra tekrar kendi kimliğinize geçmek, bu empatiydi. İlla onun gibi düşünmeniz, onu benimsemeniz gerekmiyor. Bu sempatiydi biliyorsunuz, başkası gibi düşünmek. Siz onun gibi düşünmüyorsunuz, sadece birkaç dakikalığına onun gibi düşünüp ne yapıyorsunuz? Onun istekleri doğrultusunda hareket ediyorsunuz. Bu ilişkilerde, e, her türlü ilişkide, biz şimdi evlilik konuşuyoruz ama her türlü ilişkide işe yarıyor. Şimdi eğer eşler arasında empati varsa güçlü bir sevgi bağı vardır arkadaşlar. Uyum ve anlayış vardır, bağışlama vardır, kolay af vardır, çatışma çözme vardır. Çeşitli çatışmalar empati yoluyla çözülebilir. Bu çatışma çözmeyi önümüzdeki hafta birlikte göreceğiz. Yaşam coşkusu vardır. Huzurlu karı koca ve huzurlu çocuklar vardır. Ve sadakat. Hani demin e, dedim ya, olmazsa olmaz sadakat. Eşler arasında e, işte e, ruhsal ya da fiziksel, genelde e, Cinsiyet farklılığı vardır mesela sadakatsizlikte. E, bu genel tabii, istisnalar kaideyi bozmaz. E, kadınlar eşlerini genelde ruhsal olarak e, ilgisiz hissettikleri zaman aldatma ihtiyacı duyarlar. Tabii ki istenen bir durum değil. Erkekler de fiziksel olarak kendilerini ihmal edilmiş olarak e, hissederlerse o zaman aldatırlar. Ama sadakatsizlik evlilik için çok kötü bir durum. Biz şimdi eğer aldatma olayı sonlanmışsa çiftleri terapiye alıyoruz. Eğer aldatma olayı sonlanmamışsa, devam ediyorsa bunu soruyoruz. Devam ediyorsa çiftlerin seansını ya başlatmıyoruz ya da işte geç öğrenmişsek durduruyoruz. Çünkü boşa zaman kaybı, hiçbir işe yaramaz aldatma olayı devam ettiği için. Şimdi haftaya dediğim üzere evlilikte çatışma ve çatışma çözümlerinden bahsedeceğim. Size Kınalıada Marina'dan selam ve sevgiler efendim.